Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaptığım konsey kalesine benzer bir şey göstereceğim. Evet, çok heyecanlıyım. Bunu ben video dışında yaptım bu arada kaleyi. Yarın 3 arkadaşımla konsey kalesinde birkaç görev vereceğim onlara. Konseyin başı benim. Onlar da yapacak. Tabii inşallah 3 arkadaşım olur. Bir arkadaşım gelmeyebilir şu anda. Ben oturumu açtım arkadaşlar. Bu arada size biraz sonra tanıttığımda kalemi biraz uzak şuralarda bir yerlerde hatta göstereyim. Bakın böyle bir kalem. Tanıtırken size mutlu olacağınız bir şey söyleyeceğim. Şöyle 200 kişinin arasından bir şey. 245 kişinin arasından bir şey. Tabii Minecraft oynuyorsanız, Crafting and Building oynuyorsanız gelebilirsiniz. Benim oynadığım oyun farklı arkadaşlar. Gerçek Minecraft değil ama gerçek Minecraft gibi gördüğünüz gibi. Neyse, hızlıca geçelim. Evet. Kalemi buraya yaptım. Daha bitmedi kalem. Kalemin bazı taraflarında da oluyor. Bu arada aha, size göstereceğim birkaç eşya var. Daha yeni yaptım bunu, bu eşyalarda. Şu eşya, şöyle bir eşya. Bir tane büyük bir tane çağıralım. Mesela taş çağırabiliyoruz. Bunu böyle atabiliyoruz. En büyüğü bu arkadaşlar. Şöyle ve bekliyorum. Evet, bu. En büyüğü bu arkadaşlar. Bunu attığımızda taşı istediğimiz kişiye bayağı bir hasar veriyor. En küçüğü de şu. Böyle toprakta da bu aynı şekilde mesela. Bu da aynı şekilde şu büyük olan. Hepsi aynı şekilde. Gördüğünüz gibi böyle işte. Allah, toprağın içine girdik. Mesela arkadaşlar ben biraz keşfettim. Şu arkada spoiler vermeyeceğim. Bir yer varmış. Orayı alacağız. Yeneceğiz. Allah, patladı. Patlayabiliyor. Bir tane de baltamız var. Şöyle göstereyim. Bir de vurabiliyor. Bayağı hasar veriyor bu da. Zaten bunu biliyoruz. Yerimize. Şöyle haydi. Bu arada mob picker de almam lazım benim ya. Şöyle büyük başta kapımız var. Dış görünüşü böyle arkadaşlar.
Şöyle uçalım hatta. Şöyle bir kapımızdan giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kırmızı halımız karşılıyor bizi. Burada bir yer var. Toplantı alanı değil de başka bir yer. Burayı daha yapıyorum. Yine göstereceğim ama. Böyle bir yer. Burayı tam yapmadım. Daha yapıyorum arkadaşlar. İçini daha düzenleyeceğim. Boş odalar çoğu zaten boş oda. Böyle bir yeri var. Burayı düzenleyeceğim. Sonra böyle büyük bir merdivene gider bir yerimiz var. Burası da şöyle çatıya çıkabiliyoruz mesela buradan böyle. Gelip şurada merdiven var. Buradan çatıya çıkabiliyoruz. Böyle. Şimdi şöyle geri gidelim de. Hemen şu merdivenden çıktık. Bu merdivenden gidelim. Böyle bir yer. Burası toplantı alanı gibi bir yer. Buraya tahta ben oturacağım. Konseyin sahibi olduğum için. Buraya oturacağım işte. Kişiler olacak. Bazı kişiler olacak. İşte mesela zaman saatini konuşacağız. Kafamdaki Yüce Usta maskesini konuşacağız. Böyle. Hatta burada oturalım mesela. Şöyle oturalım. Zaman saatini falan konuşacağız arkadaşlarımla. Sonra burada oturabilirim ben. Gördüğünüz gibi. Oturdum. Şöyle çıkalım. Hemen diğer taraflara gidelim. Sonra burası da olmadığı yapılıyor. Olacak yani. Buradan küçük bir merdivenimiz var. Gittiğimizde zaten şu toplantı alanının arkasına çıkıyoruz yine. Gidebiliyoruz. Arkasından benim kendi özel odama gidebiliyoruz. Konuşamıyorum. Şöyle gidelim hatta. Odam böyle. Böyle birkaç şeyler var işte. Nedir? Kostümler var. Mesela konsey kıyafetleri var. İşte başka kıyafetler var. Dolaplarım içi boş da. Bize bakalım birkaç tanesine. Televizyonlar. Sonra burada birkaç eşya var. Mob picker almaya geldim ben bir de. Ha, birkaç mob picker alalım. Ne olur ne olmaz diye şöyle envanterimde kalsınlar. Yakında bir sürü kişi mob picker alabiliriz. Böyle eşyalarımız var.
Odur budur işte. Sonra böyle bir yerim var. Bu güneş son eşyası çalışıyor. Gerçek gibi. Sonra bunun içi boş. Burada Erlik'in silahı var. Toprak kol var. Tam biraz şey çıkmış arkadaşlar. Dışarı çıkmışlar. Normalde buradan alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Geri koyduk. Böyle. Şimdi alt kısmı göstereceğim size. Toplantı alanı değil de. Burası toplantı alanı 1. Böyle konu şeyi toplantı alanı 2'ye gidelim. Yani benzetme. Benzetme ne gibi bir yer. Bu camla, bu cam kırık. Bu camdan aşağı atlıyoruz. Bu camdan bakabiliriz. Daha o bitmedi hem bir de. Burada birkaç eşya koyma yeri var. Bunları rast geçebiliriz. Merdivenden aşağı iniyoruz toplantı alanına girmek için. Arkadaşlar bu arada şimdi tanıtıyorum. Sizlerden 245 aboneyiz ya. Minecraft ve bu videoyu izleyenlerden eğer aboneyseniz ve like attıysanız arkadaşlar tam kaç kişi alabilirim? 2 kişi veya 3 kişi alabilirim. Olmazsa 10 tane de alırım. İstediğiniz kadar gelebilirsiniz. Birkaç kişiyi başkan yapacağım. En güzelleri yarıştıracağım. Tabi sunucumu patlatmazsanız. Sunucumu patlatırsanız kaybedersiniz arkadaşlar. Zaten sunucunun bir sürü yedeği var. Patlatırsanız yedeğini yaparım ve sizi de arkadaşlıktan silerim yani. Ve bu oyunda arkadaşlık isteği atsanız bile ben kabul etmeden olmuyor. İlla iki arkadaş da kabul etmesi lazım ki dünyalara girelim. Sizde arkadaş gözüküyor ama ben kabul etmediğim sürece benim istediğim dünyalara giremezsiniz. Burası başkan yeri. Burada sağ kol, sol kol, sonra üyeler. Burada da üyeler. Burada da ben konuşma yaptığımda burada geleceğim böyle. Tam bitmedi arkadaşlar. Bunları yapacağız arkadaşlar yarın. Böyle bir konsey yeri oldu burası da. Gördüğünüz gibi böyle bir kalem var arkadaşlar.
Kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazarsınız. Birkaç kişiyi tabii ki de getireceğim. O %100, sadece yorum yazın. Ve oturum açıp şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu uygulamayı indirin. Ve ayarlar kısmından oturum açın. Oturum açtıktan sonra da mod kısmına gireyim. Mod kısmından da bir tane Minecraft şeyi var. Texture gibi bir şey var. Onu indirin, benim gibi Minecraft oynayabilirsiniz. Böyle tekstürünüz daha güzel olur. İşte o yüzden arkadaşlar şey yapmanız lazım. Oturum açmanız lazım. Sonra yorumlara yazın isminizi. Ben de yazacağım. Ve oynayabileceğiz artık. Benim sunucuma girebilirsiniz mesela. Güzel olur. Bugünkü videomuz böyleydi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.